Evet, çocuklar hazırsak dik üçgenle ilgili <clears throat> sorularımıza yine devam edeceğiz. Dersimizde dik üçgenle ilgili soruların Pisagor bağıntısı ile ilgili olanlarını tamamlamış olacağız. <clears throat> Şimdi ilk örneğimizde A B C D bir dörtgen. A B ile A D birbirine dik, B C ile de D C kenarı birbirine dik. B E ile B C parçaları birbirine eşit. Eşit uzunlukta A E iki santim, E D de üç santim. Yukarıda verilenlere göre bizden C D uzunluğunu bulmamız isteniyor. Şimdi soruyu önce bir alıyoruz ekran görüntüsünü. Şimdi A B E üçgeninde E B ve B C'ye A dersek, E B A olacak ve aynı zamanda B C'ye de A diyeceğiz. Her ikisi birbirine eşit verilmişti soruda. Ve daha sonra B D'ye bir e, parça çizeceğiz. Alttaki dörtgenimizin bir köşegeni ya da üstteki dörtgenimize de ait bir köşegen fark etmeyecek. Altta bir yamuk var. Üstte yine bir, iki, üç dörtgen, yani bir sonuçta bir dörtgen. Bunun yine bir köşegenini çiziyoruz. Çizdiğimiz parça A B D üçgeni bir dik üçgen olacak şekilde oluşacak. Şimdi şu parçaya dikkat. Burası A, burası iki ise şuradaki A B uzunluğunu önce bulmaya çalıştı. Daha sonra da alt taraftaki e, parçaları tamamlamaya çalışacağız. Hadi bakalım şimdi bunu bulmaya çalışalım. A B uzunluğumuzun karesi artı ikinin karesi eşittir A'nın karesi. Buradan A kare eksi dördün karekökü ne olacaktır? A B uzunluğu olacaktır. Burası kök içinde A kare eksi dört. Peki bunu bulduk. Şimdi ne yapıyoruz? B D'yi çizdikten sonra A B D üçgeni ve B C D üçgeni iki tane dik üçgen olacak. Bu iki <clears throat> dik üçgende dikkat edecek olursanız hipotenüslerin her ikisi de ortak. O zaman A B D üçgenindeki Pisagor bağıntısı A kare eksi dördün karekökünün karesi artı şurası beşti. beşin karesi eşittir B D'nin karesine. Sol altta bulunan B C D üçgeni içinde A kare ile x karenin kareleri toplamı, yani A kare artı x kare eşittir. O da B D'nin karesi olacak ki her ikisi de B D eşit olduğundan bununla bu birbirine eşittir. Şu ikisini birbirine eşitleyecek olursak. Şu ifade kök gideceği için A kare eksi dört artı yirmi beş eşittir A kare artı x kareden A kareler gidecek. Geriye buradan x kare eşittir yirmi bir, yani x eşittir karekök yirmi bir olarak bulunacak. Evet, bizden istenen C D uzunluğunu da böylece bulmuş olacağız. Ekran görüntümüzü alabilirsiniz.
İlk soruda A B ile B D birbirine dik. A C ile F D kesişim noktası E noktası. Şurada arada bir nokta. Ee, A C ile F D birbirlerine eşit. A C uzunluğu ile F D uzunluğu birbirine eşit uzunlukta. Tamam. F B üç santim, B C beş santim, C D de x eksi bir santim. Buna göre bizden A F uzunluğunu bulmamız isteniyor. A F X'te. Şimdi iki tane dik üçgen söz konusu. Bunlardan birincisi A B C üçgeni. Önce bir buna bakalım. Şimdi A C ile F D uzunlukları birbirine eşit bu arada. Bunu da söyleyeyim. Dolayısıyla A C'nin karesi eşittir x artı üçün karesi ile şu kısımda ne olacaktır çocuklar? beş ile e, pardon A B C üçgeninden bahsediyorduk. Durun, yanlışlık yapmayalım. Şurası beş. Bir sonraki adımda onu kullanacağız. Burası beş. Evet. E, artı beşin karesi. Yani buradan ne olacaktır? Bakın A C'nin karesi x kare artı altı x artı dokuz artı bu da yirmi beş. Hatta başka bir deyişle x kare artı altı x artı otuz dört olacak. A C'nin karesi. Peki diğer üçgenimiz de F B D üçgeninden bahsediyorum şimdi de. Bu üçgende yine Pisagor bağıntısını kullanacağım. Bu sefer hipotenüs F D. F D'nin karesi eşittir. üçün karesi artı, evet şimdi burayı söyleyebilirim. beş ile x eksi biri toplarsam burası da x artı dört olacaktır. X artı dördün parantez karesine. Şimdi A C ile F D eşit. Bakın A C'nin kareleri de o zaman F D'nin karesine eşit olacak. Onu bir sonraki adımda birbirlerine eşit diyerek göstereceğim. Burası dokuz artı x kare artı sekiz x artı on altı ki buradan da x kare artı sekiz x artı yirmi beş çıkacaktır. Nedir bu? F D'nin karesi. Şimdi A C eşittir F D ise kareleri de birbirine eşittir ki o zaman şu parça ile şu parça birbirine eşit çıkacaktır. Yani x kare artı altı x artı otuz dört eşittir x kare artı sekiz x artı yirmi beş olacaktır. X kareleri atalım. Burada altı x kaldı. sekiz x'in yanına altı x'i atalım. yirmi beşi de bu tarafa atalım. otuz dört eksi yirmi beş olsun. Burada dokuz kaldı. Burada da iki x kaldı. O zaman buradan x eşittir dokuz bölü iki santimetre olarak çıkacak. Yani dokuz bölü iki dört buçuğa karşılık geliyor. dokuz bölü iki santimetreymiş bizden istenen A F uzunluğumuz. <clears throat> Evet, ekran görüntüsünü alabilirsiniz çocuklar.
İkinci sorumuzda A B C'de bir dörtgen. A C ile B D birbirlerine dik, e, köşegenler birbirine dik olarak kesiyormuş. B C dört santim, C D beş santim, A D de altı santim. Yukarıda verilenlere göre A B uzunluğu kaç santimetredir? Bir ipucu vermiş. Şeklimizde dikkat edecek olursanız köşegenler birbirini dik olarak kesiyorsa o zaman karşılıklı kenarların, dörtgenimizin karşılıklı kenarlarının karelerinin toplamı birbirine eşittir. Yani A kare ile D karenin toplamı B kare ile C karenin toplamına eşittir. Peki aynı şey burada da geçerli. O zaman x'in karesi ile beşin karesinin toplamı altının karesi ile dördün karesinin de toplamına eşit olmalıdır. Hadi bakalım buradan x kare artı yirmi beş eşittir. Burası otuz altı artı burası da on altı. Yani x kare eşittir. Burası elli iki eksi burası da yirmi beş. Demek ki x kare eşittir yirmi yediymiş. Peki buradan x eşittir karekök yirmi yedi. Peki yirmi yedi de dokuz ile üçün çarpımıdır çocuklar. dokuz kök dışına üç olarak çıkar. O zaman bizden istenen de üç kök üç santimetre olarak bulunur A B uzunluğu. Evet, ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Üçüncü soruda A B C bir dik üçgen. A B ile A C birbirine dik, B D ile de D C birbirine eşit. A B on altı, A D de on santim. Yukarıda verilere göre A C bizden isteniyor. Şimdi dikkat edecek olursanız bir dik üçgende hipotenüse ait olan kenar ortay hipotenüsün yarısı kadardı. Buna ne diyorduk biz? Muhteşem üçlü diyorduk. Hatırlıyor muyuz? Muhteşem üçlüde şu parça on sa o zaman bu parça da on, bu parça da ondu. Bunları daha önceki derslerimizde görmüştük. Dolayısıyla buradan B C uzunluğumuz yirmi santimetre diyebiliriz. O zaman A B C dik üçgenine şöyle bir bakalım. Bu A B C dik üçgeninde Pisagor bağıntısından hipotenüs yirmi idi. yirminin karesi on altı ile on altının karesi ile x'in karesinin toplamına eşit olacak. Öyle değil mi? Buradan yirminin karesi dört yüzdü. on altının karesini alacak olursak o da iki yüz elli altı idi. Peki dört yüzden de iki yüz elli altıyı çıkarırsam da x kare eşittir yüz kırk dört olacak ki yüz kırk dört de on ikinin karesiydi. O zaman x eşittir on iki santim. Yani bizden istenen x değeri on iki. Hatta burada dikkat edecek olursanız on iki, on altı, yirmi üçgeni, yani üç, dört, beş üçgeninin dört katı olan bir özel üçgen on iki, on altı, yirmi. on iki, on altı, yirmi üçgeni üçün dört katı, dördün dört katı, beşin dört katı olacak şekilde A C uzunluğunu da böylece bulmuş olduk. Evet, ekran görüntüsünü alalım bunun da.
Evet, şimdi biraz e, günlük hayatla ilişkilendirilmiş soru tiplerine bakalım. E, şöyle bir örneğimiz var. Olimpiyatlarda yarışan Cem, zemine paralel durumda bulunan on iki metre yükseklikteki tramplenden havuza dalış yapıyor. Tramplinin ucu ile havuzun kenarı aynı hizada ve Cem havada on beş metre aldığına göre e, suya daldığı noktanın havuzun kenarına olan uzaklığı kaç metredir? Bizden bunu istiyor. Yani şuranın şuraya olan uzaklığını soruyor bizden. Şimdi sorumuzun bir ekran görüntüsünü alın. Değişik bir soru oldu. Şimdiye kadar normal geometrik şekiller üzerinde yapıyorduk ama bu soru biraz günlük yaşantıyla alakalı bir soru oldu. Bunun hemen çözümlü bir sorumuz, örneğimiz. Hemen çözümüne geçelim. Şekle dikkat edecek olursanız bir dik üçgene benzetti. Yüksekliğimiz on iki metreydi ve suya girme mesafesi de on beş metre olarak veriyordu. Havada on beş metre yol alıyormuş. O zaman burası on iki, burası on beş ise dik kenar uzunluğu bizden isteniyor. Tabii ki A K D dik üçgeninde Pisagor teoremini, Pisagor bağıntısını kullanacak olursam on beşin karesi eşittir on ikinin karesi ile x'in karesinin toplamı. O zaman on beşin karesi ve on ikinin karesi iki yüz yirmi beşten yüz kırk dördü çıkarttım. seksen bir, seksen bir de dokuzun karesi. O zaman x eşittir buradan dokuz metre olarak bulundu. dokuz, on iki, on beş, bu da bir özel üçgen. Yine üç, dört, beş üçgeninin katı olan, üç katı olan bir üçgen. Dikkat edecek olursanız üçün üç katı dokuz, dördün üç katı on iki. Dolayısıyla beşin üç katı on beş. Hepsi birbirine sağladı. Evet, ekran görüntümüzü alalım. Burada x eşittir dokuz. Tam gözükmüyor ama şöyle ben göstereyim, tekrardan yazayım. X'in dokuz metre olduğunu. Evet, yine e, şimdiki sorularımız gene böyle günlük hayatla ilişkili e, görselliği olan sorulardan gelecek. Şimdi ilk sorumuza bir bakalım. Uzunlukları yüz elli santim ve yüz otuz santim olan iki merdiven şekildeki gibi birbirine dayanmaktadır. Merdivenlerin zemindeki ayakları arasındaki uzaklık yüz kırk santimetre olduğuna göre birbirine dayandıkları noktanın zemine uzaklığı kaç santimetredir? Bizden bunu istiyor. Şimdi biraz dik üçgenler oluşturacağız çocuklar burada. Şimdi ben öncelikli olarak biraz daha size şöyle görselliği yaratmak açısından şimdi şurada dik üçgenlerimi elde etmeye çalışacağım. Bakın şöyle bir dikme indirecek olursam şurada bir dik üçgen ve aynı zamanda burada bir dik üçgen. İki tane dik üçgen elde ediyorum. Bakın şurada bir dik üçgenim var. Bir de aynı şekilde burada da bir dik üçgenim var. Peki e, şimdi şuna A diyecek olursam şurası H olsun. Şurası B olsun. Şurası da C olsun. Bizden e, istenen, bakın şimdi şurası yüz kırk, Birbirine e, merdivenin zemindeki ayakları arasındaki uzaklık yüz kırk e, santimetreymiş. Yani tamamı yüz kırkmış. Onu şöyle gösterelim. Şunun tamamı yüz kırk. Uzunlukları yüz elli ile yüz otuzmuş. Bakın şuna yüz elli diyecek olursam şu da yüz otuz olsun. Şu uzunluğa kırk x dersem şu uzunlukta yüz kırk eksi x olur. Şu yüz kırk dediğimiz tamamı yüz kırk'tı. Ona dikkat. Onu özellikle gösteriyorum. Şimdi şekli biraz daha normal matematiksel bir geometrik şekil olarak göstermeye çalışacağım. Şöyle birazcık daha kolayınıza gelsin. Şu A'ydı, şu H'tı. Şurası B, şurası C. Buraya yüz otuz demiştik, şuraya yüz elli demiştik. Şuraya X demiştik, şurası yüz kırk eksi X'ti. Tamamı da tabii ki yüz kırk'tı. Bunları biliyorum. Bizden istenen birbirine dayandıkları noktanın zemine olan uzaklıkları isteniyor. Yani şunun, şuranın şuraya birbirine dayandıkları noktanın zemine olan uzaklığı A H. Yani şu H uzaklığı bizden isteniyor. Sorulan bu. Şimdi ne yapalım? Solda ve sağda iki tane dik üçgenim var. Bunlardan A B H üçgeninde Pisagor bağıntısını kullanacak olursam yüz ellinin karesi eşittir H kare artı yüz kırk eksi x'in karesi olacak. Öbür taraftan da A H C üçgeninden faydalanacak olursam buradan da yüz otuzun karesi eşittir. Yine H kare e, artı bu da x'in karesine eşit olacak. Öyle değil mi çocuklar? Şimdi buradan işlemlerimizi bir düzenlemeye çalışalım. Nasıl yapabiliriz? Neler yapabiliriz? H kareler ortak. Üsttekinden alttakini çıkarırsam bakın yüz ellinin karesinden yüz otuzun karesini çıkaracak olursam şöyle taraf tarafa çıkartırsam H kareler gider. O zaman burada ne kalacaktır? yüz kırk eksi x'in karesi eksi burada da x'in karesi kalacaktır. Bunu söyleyebilirim. Şu yüz ellinin karesi eksi yüz otuzun karesi. Bu ifade yüz elli ve yüz otuzun ayrı ayrı karelerinin alıp farkını yazmaktansa yüz elli eksi yüz otuz çarpı yüz elli artı yüz otuz diye iki kare farkı e, özdeşliğini kullanarak geçen senelerden bildiğimiz bir özdeşlik bunu yazabilirim. Peki buradaki ifade de yine aynı mantıkla bunu da kullanabiliriz. E, işimize yarar mı? Bunun farkı bunun toplamı yarar. E, şöyle diyelim, o da yüz kırk eksi x eksi e, X'in karesi yani x çarpı yüz kırk eksi x artı x. Şöyle yazabiliriz. Bakın şimdi şurada x'ler bir gidiyor. Ee, burada ne kalıyor? yüz kırk eksi iki x kalıyor. Burada çarpı yüz kırk kalıyor. Ona dikkat. Burada da şurası yirmi kalıyor. Şurası da iki yüz seksen kalıyor. Ben hatta işi biraz daha kolaylaştıracağım. yüz kırkı öbür tarafa bölü olarak atacağım. Yani şu yüz kırkı buraya böldüğüm zaman bakın şöyle olacak. yirmi çarpı iki yüz seksen bölü yüz kırk eşittir. Burada yüz kırk eksi iki x kalacak. Çünkü yüz kırk ile iki yüz seksen sadeleşince burada iki kalacak. iki ile de yirminin çarpımı kırk olacak. Hemen şöyle devam edeyim. yüz kırk eksi iki x eşittir. iki ile de yirminin çarpımı kırk. Peki buradan yüz kırk eksi kırk eşittir. iki x'i öbür tarafa atacak olursam burası yüz eşittir iki x. Yani x eşittir buradan elli çıkacak. elli santim x uzunluğu. Yani ama ben şimdi x uzunluğunu değil de h uzunluğunu bulmam lazım. Şimdi dikkat edecek olursanız bakın burada şurası h, burası yüz otuz, burası elli, bizden h isteniyor. Şimdi beş, on iki, on üç üçgeninin on katı olan bir üçgen var burada. elli, yüz yirmi, yüz otuz üçgeni. Öyle değil mi? beş, on iki, on üç üçgenine karşılık geliyor ama on katı olan üçgen. E, o zaman buradan h uzunluğunu söyleyebilirim. H neye karşılık geldi çocuklar bakın. Şimdi elli var, yüz otuz var, yüz yirmiye karşılık gelecek. Demek ki yüksekliğimiz yüz yirmi santimetre olarak çıkacaktır. yüz yirmi santimetre olacakmış bizden istenen h uzunluğumuz. Evet, ekran görüntüsünü alın. Biraz değişik bir soru oldu. Ee, içerisinde biraz e, denklemleri kullandık. İkinci derece denklemler de çıktı. E, iki kare farkı özdeşliğini kullandık. Biraz kazanımları farklı fazla olan bir soru oldu. Hem de günlük hayatla ilişkilendirilmiş, biraz da beceri temelli e, bir soru. Yani yeni nesil soru tiplerine biraz benzeyen e, bir soruyla karşı karşıya geldik. Bunu da çözmüş olduk. Şimdi e, Pisagor bağıntısıyla ilgili e, bu dersimizin son sorusu. Böylece dik üçgende e, Pisagor bağıntısını tamamlamış olacağız. Ama yine tekrar aralarda e, Pisagor bağıntısı muhakkak kullanacağız soru çözerken. E, ikinci soru ne diyormuş bakalım. Saat kulesinin üzerindeki güvercin zemindeki yemlerden alıp Hidayet'in kafasına konmaktadır. Kulenin yüksekliği on üç metre ve kuleye de sekiz metre uzaklıkta bulunan Hidayet'in boyu iki metre olduğuna göre güvercin en az kaç metre yol alır diye soruyor. Şimdi biz bunu tabii ki e, biraz tabii dik üçgene e, şekil olarak kullanıp daha görselleştirmeye çalışacağım. Şimdi çocuklar, Hidayet iki metre uzunluğunda ama şu Hidayet'i şimdi öyle bir çizeceğim ki şöyle e, zemine simetrisini almaya çalışacağım. Çünkü buradan devam ettiğim zaman kuşa şöyle geldiğimde bakın şöyle göstereyim.
E, şu uzaklığı bizden istiyor. Yani indi, tekrar yukarı çıktı ama şu uzaklık şu parça ile şu parça birbirine eşit olacak. Onu söyleyeyim. Aynı zamanda tabii ki Hidayet'in boyu da şurayla eşit uzunlukta. Yani aşağıda alıyoruz. E peki o zaman şuradaki uzaklığım, bakın şunu şöyle çizdiğim zaman dik üçgenim şu hale gelecek. Şimdi bu verileri bir öncelikli olarak yazalım. Kulenin yüksekliği on üç metreydi. Şimdi şu uzaklık on üç metre. Hidayet'in boyu da iki metreydi. Dolayısıyla şu uzaklık da şurası iki metre olacak ki artık bunun tamamı on beşe karşılık gelecek. Burayı söyleyebilirim. Peki Hidayet'in de şu ayağıyla kule arasındaki uzaklık sekiz ise o zaman şu uzaklık da sekiz olacak. Bizden istenen artık şu mesafe. Hadi bunu daha görsel bir hale getirelim. Şöyle bir şekil, bizim normal artık bildiğimiz tarzda bir şekille göstermeye çalışayım artık. Şu A olsun, B olsun, C olsun diyelim. Burası on beşti, burası sekizdi. Bizden şu kuşun kat ettiği yol kaç metredir? Bunu istiyor. Tabii ki buradan Pisagor bağıntısından x kare eşittir sekizin karesi artı on beşin karesinden gidebilirim. Yapalım isterseniz. X kare altmış dört artı iki yüz yirmi beş. Dolayısıyla iki yüz yirmi beş ile de altmış dördün toplamı iki yüz seksen dokuza eşittir ki iki yüz seksen dokuzun da karekökü on yedidir. Yani x eşittir on yedidir. on yedi metre bizden istenen cevap. Ama bu sekiz, on beş, on yedi üçgeni, özel üçgen, bunu hatırlayıp da ben bunu çözmeyeceğim, direkt sekiz, on beş, on yedi üçgeninden x eşittir on yedidir diye de bilirsiniz. Dolayısıyla işlemin sonucunu çok da fazla vakit kaybına uğramadan, rahatlıkla işlem hatası da yapmadan çözebilirsiniz. Ama yeter ki o özel üçgenleri birkaç derstir size anlatmaya çalıştığım, söylediğim kenar uzunluklarının her biri doğal sayı olan o dik üçgenlerden Pisagor bağıntısına gerek kalmaksızın kenar uzunluklarından iki tanesini uzunluğunu biliyorsak üçüncü kenarında uzunluğunu rahatlıkla söyleyebileceksiniz. Evet, böylelikle dik üçgendeki Pisagor bağıntısıyla ilgili sorularımızın sonuna gelmiş olduk. Yine bir sonraki derste başka bir bağıntımız olan Öklit bağıntısıyla konumuza devam edeceğiz.